Merhaba hanımlar. Ee, unicorn'un göz örmesi ile ilgili çok takıldık. Onunla ilgili daha evvelden ben örerken ayırdığım, katlarını ayırdığım iplerim vardı. Bunların yardımıyla hemen size kısaca e, yapımın aşamasını anlatayım. Sağ gözden başlayalım. Siyahla başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Ben çapraz olarak örüyorum. Herkese de bunu öneriyoruz. Evet. altı x ile başlıyoruz. üç, dört, beş ve altı. Halkamızı sabitledik. C C yapıyoruz. Bir zincir yukarı çıkıyoruz. Şimdi tarifimize bakalım. Bir zincir çektik. altı V şeklinde parantez içindeki sayıları uygulayacağız. Yani üç tane siyah diyor. bir, iki siyahı aynı yere yaptım. Bir siyahı karşısına yapacağım. Şimdi burada e, bir tane beyaz diyor. İpini katlarını ayırdım. Beyazım yoktu. Şöyle patiklik bir ip hemen size gösterecek kadar temin ettim. Burada hemen beyaz ipimi şöyle pardon bir tane ve iki tane siyahı yaptım. Bir tane daha siyah yapıyorum. Burada siyahı yaparken ilmeği beyaz ile alıyorum ki renk geçişi de çok böyle bariz sırıtmasın. Beyaz ipimi sabitledim. Şimdi bu üçüncü e, siyahın yanına aynı yere aynı x'e altı V olacak şekilde toplamda yanına bir beyaz yaptım. Sonrasında sekiz x diyor. Hemen yine geçişim düzgün olsun diye ilmeği siyah ile aldım. bir, iki, sekiz x siyahı altı V'yi tamamlayacak şekilde V olacak şekilde yapacağız. Yani iki siyahı aynı yere, bir, iki siyahı aynı yere, iki, iki siyah aynı yere ve ben acele edince tellerine de iyice ayrıldı. Siz daha özenli yapacaksınızdır. İki siyah aynı yere. dört tane V yapmış olduk. sekiz e, siyahı da tamamlamış olduk. Burada C C ile sıra başımızı Sabitledik. Bir zincir çektik. Şimdi sıranın içinde ne diyor? Ee, parantez içinde dört siyah, iki beyaz, on iki siyah olacak şekilde bir x bir v e, çoğaltmalarını uygulayarak bu parantez içindeki sayıları yapacağız. Hemen başlayalım. dört tane siyah. bir x siyah, bir v siyah, üç oldu. bir x siyah, dört oldu. iki beyaz diyor. Hemen burada şu beyazın üstüne denk geliyor. bir V şeklinde iki de beyazımızı yapıyoruz. on iki x siyah olacak. Yani toplamda altı V olacak siyahımız. Şöyle gene alayım, geçişlerim düzgün dursun. bir, iki. Bir tek yaptım. Burada çift yapmıştım. Bir tek, burada bir çift yapacağım. Toplam üç oldu. Bir tek yaptım. dört oldu. Bir çift yaptım. altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sırayı birleştirdim. Bir zincirle yukarı çıktım. Şimdi parantez içindeki sayıları iki x bir v olarak yapacağız. altı kere tekrar beş tane siyah yapacağız. bir siyah, iki siyah, üç siyah, dört siyah aynı yere iki x bir v olmuş oldu. bir siyah, beşinci. üç tane beyaz yapacağız. Bir tane daha beyazı yaptım tek. Bir tane beyaz yaptım çift. üç tane beyazımı yapmış oldum. Bir tek bir çift. İki tek bir çift olarak. Bir tane açık mavi. Burada e, açık mavi yerine ben açık yeşil kullanıyorum. Siz de elinizdeki renklere göre değerlendirebilirsiniz. Açık yeşilimi de sabitledim. Bir tane açık mavi. Bir tane koyu mavi yapacağım. Şuradan sıkayım ilmeğimi. Yanına yapıyorum bir tane koyu mavi.
beş x turkuaz diyor. Turkuaz yerine de ben şu fıstık yeşilini kullandım. iki x yaptık. Ee, bir tane V yapacağız şimdi bu sırada. Buraya iki tane fıstık yeşili kullanıyorum. bir, iki x, bir V. Toplamda kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. üç, iki, dört, beş tane. beş tane turkuaz, bir tane koyu mavi, bir tane açık mavi. Şimdi burayı çift yaptım. Şu koyu mavimi yerine kullandım. Yeşilimi aldım. Bir tane koyu mavi yaptım. Bir tane de açık mavi yerine kullandım. Rengi aldım. Sonra ne diyor? yedi x siyah. Siyahımı alıyorum. Alamıyorum. Hı, aldım. İlmeğimi sıkıştırdım. Şimdi bir, iki tane aynı yere yaptım. bir, iki x, bir tek, bir çift, iki tek, bir çift. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan da sabitledim. Bir zincir yukarıya çıktım. üç x bir V şeklinde altı siyah yapacağım. bir, iki, üç x, bir V, beş tane oldu. Bir tane daha yaptım. Altıncı siyahımı yaptım. dört tane beyaz. Beyazımı alıyorum. Nerede kalmışım? üç x bir V bir yaptım. iki yaptım. üç yaptım. V yapıyorum buraya tekrar. Dördüncü beyazımı da tamamlamış oluyorum. Yine beyaz noktasında bir açık mavi, açık mavi yerine kullandım. Yeşilimi hemen alayım. Hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Bir koyu mavi, koyu mavi yerine kullandığım koyu yeşilimi alıyorum. yedi tane turkuaz, turkuaz yerine kullandığım fıstık yeşilini alıyorum. iki oldu, üç oldu, Bir çift. bir, iki, üç tek. Kaç oldu şimdi bu? iki, dört, altı, yedincinin yerine de yapıyorum. Koyu mavi. Hemen alıyorum. Aynı yere bu e, en son yaptığım turkuazın yerinde tek kaldı. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tek. Bunun hemen yanına yapıyorum. Çiftlemiş oluyorum burayı da. üç tek bir çift olmuş oldu. yedi açık mavi, koyu mavi, dokuz tane de siyah. Tekrar siyah ipimi alıyorum. Şimdi bir, iki, üç tek, bir çift, beş tane oldu. altı, bir, yedi, iki, sekiz, üç tek, bir çift, dokuz oldu. Sıramı kapattım. Şimdi burada beşinci sıranın sonunda işlemim bitti. iki katla düğümledim. İpimi kestim. Şöyle ayıklayayım. İplerim birbirine çok girdi. Buradan sabitleme işlemlerimizi yaparak diğer renkleri keselim. Şöyle hepsini kesip şöyle toplayalım. Şu renkler atmasın başlangıçları ve sonları. Şöyle toplu bir düğüm atayım. Siz tabi daha özenli çalışacaksınızdır eminim. Ben şimdi sizlere anlatabilmek için acele ediyorum. Evet. Şimdi beyaz ip ile ipliği üç x'in içine bağlayın. Beyazı da keseceğiz buradan. Beyazı da kestim, sabitliyorum. Onu da şöyle düğüm atayım. Atmasın. Şu arkamız şöyle toplayalım. Şimdi sıra başı burası. İpliği üç x'in içine bağlayın. bir x, bir tekli trabzan, bir ikili trabzan, bir ikili trabzan, bir tekli trabzan. Şimdi üçüncü x'in içine bağlayalım. Şurası bir, iki, üç. Üçüncü x'in içine beyazımızı bağladık.
Burada bir X yapıyorum. Bir tekli trabzan yapıyorum. Çakma sık iğne de diyoruz bunun adına. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane ikili trabzan, bir tekli trabzan, bir X. C C ile sabitledim. İpimi sıkıladım ve kestim. Bu noktada yedi x atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci ilmeğe takıyoruz. Burada da bir beyaz ışıltı kısmımız var. bir x, bir tekli trabzan, iki tane ikili trabzan, bir tekli trabzan ve bir x. C C yapıyorum ve ipimi kesiyorum. En son iki gözün etrafını otuz x yapın diye yazıyor ama ben bu şekilde çalışmıştım. O kısmı atlamışım. Umarım size bu video yardımcı olur. Keyifli örgüler.